Zilhicce dört haram aydan biridir. Kameri takvimde son ayın adıdır. Sözlükte ise hac ayı anlamındadır. Çünkü hac bu ayda yapılmaktadır. Dinimizde ibadete daha fazla yoğunlaşmamızın tavsiye edildiği bazı zaman dilimleri vardır. İşte Zilhicce'nin ilk on günü de onlardan biridir. Müfessirlerin çoğunluğu Fecr suresinin ikinci ayetinde üzerine yemin edilen on gecenin Zilhicce ayının ilk on gecesi olduğunu söylemişlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katında Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerden daha değerlisi yoktur. Bugünlerde tesbihi çok yapın. Tahmidi, tehlili ve tekbiri, yani Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikrini çok söyleyin buyurduğu nakledilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce'nin ilk dokuz gününde oruç tuttuğu için bugünlerde oruç tutmak sünnettir. Rabbim Zilhicce'nin bereketinden bizleri mahrum eylemesin. Unutulmaya yüz tutmuş Efendimizin sünnetlerini ihya ederek şehitler sevabı almayı cümlemize nasip eylesin. Amin.